Değerli Hazirun, bu on dokuzuncu programımız yine Kur'an-ı Kerim faslı ile alakalı olacak. Bu programda Kur'an-ı Kerim'in mucizevi yönlerinden bazı hususlara temas edeceğiz. Bize bize kadar geliş keyfiyetiyle alakalı bir kısım tarihsel bilgiler vermeye çalışacağım kısa kısa. İnşallah istifadeli olur. Birinci dikkat edeceğimiz husus şu: bir nas kavramı biliyorsunuz konuşuluyor. Şu aralar toplumun da gündeminde nas nedir yani? Şimdi Kur'an-ı Kerim'in bir lafzı var, bir de manası var. Yani lafzı itibariyle biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim Arapça. Ama nas burada o Arapça lafız mıdır? Değil. Nas nedir? O manadır. Yani o lafza yüklenmiş olan mana. Mesela Kur'an-ı Kerim muhal farz diyelim yani. Türkçe gelseydi lafız Arapça olmayacaktı, Türkçe olacaktı bu sefer. Ama o zaman da yine asıl olan mana olacaktı. Çünkü kelimeler manalara giydirilen e, elbiseler gibidir. Yani aslında mesela biz nasıl üstümüze bir elbise giyiyoruz? Elbise mi asıl, beden mi asıl? Asıl olan bedenimiz yani. Bedenimizin üstüne bir elbise giyiyoruz biz. Aslı muhafaza etmek için, kollamak, korumak için işte. O lafızlar da bunun gibi yani. Lafız manayı koruyan bir elbise yani. Onun için burada aslında hürmet gösterilmesi gereken lafız değil. Hürmet gösterilmesi gereken o manadır. Nas da odur yani. Dolayısıyla yani bizde biraz Kur'an-ı Kerim'in manasına olan hürmet ve saygı rafa kalkmış, daha ziyade onun lafzına hürmet ve saygı devreye girmiş. İşte Mustafa, Mustafa gösterilen saygı, ayetlerin lafzına gösterilen saygı, hürmet vesaire. Hani onlara hürmetsiz mi olalım? Haşa ve kella. Ama konuyu anlama açısından söylüyorum. Nas manadır yani, lafız değildir. Dolayısıyla e, orada ifade edilen anlama yüklenmesi lazım gereken saygının ve hürmetin. Cesetten ziyade hani ruh nasıl önemli? Mesela insan için asıl olan ruhtur yani. Ama o ruhu muhafaza eden bir bedenimiz var değil mi? Bunun gibi yani asıl olan insana insanlığı kazandıran onun ruhudur, ruhi keyfiyetidir. Kur'an-ı Kerim'e de esas o Kur'an-ı Kerim yani kelam-ı kadim dediğimiz özelliği kazandıran nedir? Allah'ın ezeli ve ebedi kelamı olan şey ondaki o manadır yani mana. Onun için e, nas kelimesini, e, kavramını burada bir e, anlamış oluyoruz ve dolayısıyla e, elbette ki yani Arap dili itibariyle mesela o kelimelere hangi anlamın daha layık olduğunu ilk defa bilecek olanlar da Araplardır doğrusu. Çünkü lisanla da alakalı bir şey bu.
Yani işte yüz dediğiniz zaman sayısal yüz gelir, bildiğiniz surat anlamında yüz gelir, yüzmekten emir yüz gelir. Bak hepsi yüz bunların ama hani sen mesela Türksen onu nerede kullandığında onun ne anlama geldiğini daha iyi bilirsin yani. Arap da öyle yani o, o kelime kullanıldığı zaman o kullanıldığı yer itibariyle ne anlama geldiğini ilk etapta bir Arap edebiyatçısı daha iyi bilir tabii. Onun için elbette ki o hakkı sahibine iade etmek lazım. Kur'an-ı Kerim'in anlamını çok iyi kavramak istiyorsak tabii ki Arap lügatına hakim olmamız lazım. Yani en azından onun için müçtehitlerde aranan temel vasıflardan bir tanesi de Arapçayı iyi bilmesidir yani. Başka türlü e, yani o lafızlara farklı anlamlar verebilir. Esas öz anlamdan uzaklaşabilir, gidebilir yani. İşte tevil te, ya da tefsir yaparken de ki buna dedik işte hermenötik ya da semantik bilimsel anlamda yani ki bu zamanda elbette e, yani tevil ayetleri tevil etmek, işari anlamlar yüklemek zaman ve mekan üstüne olması keyfiyetiyle daha önemli dedik. Ama asıldan da ayrılmamak gerekiyor. Onun için lisana çok iyi aşina olmak gerekiyor. Ya da eğer lisan bilmeyen insanlar Kur'an'ı daha iyi anlamak istiyorsa belki beş on tane meali önüne almalı ve her bir meal yazanın ne anlam yüklediğine bakarak nüansları da kavramaya çalışmalı. Yani e, ilk okuduğunun peşine takılarak gitmemeli yani. Onu demeye çalışıyorum. Öyleyse bir kere daha ifade ediyoruz. Evet, burada nas dediğimiz şey anlamdır, manadır yani. Evet, Kur'an-ı Kerim'i elbette ki gene belimizden yukarı tutabiliriz. Ona gerekli hürmeti musaf olarak duvara asabiliriz. Hürmeti, saygıyı gösteririz. Bunlarda bir beis yok. Ama bunu çok abartmanın da bir anlamı yok yani. İşte abdestsiz Kur'an'a değdi, bilmem işte cünüp halde Kur'an okudu, bilmem ne. Yani şunu demek istiyorum. İnsan bazen Kur'an'la çok meşgul oluyorsa musafı eline alabilir yani. Böyle çok büyük bir günah işlediği anlamına gelmez bunun. Hani Kur'an'la çok meşgul olmayan insanların hani saygıda kusur etmemeleri için belki abdestle ele almaları daha uygun ama fakat bir musaf olarak eğer çok meşgulse insan onu haşır neşirse Kur'an'ı o şekilde de ele alabilir yani abdestsiz de, ama tabii ki cünüp halde Kur'an-ı Kerim'i ellemenin mahsurunu hepimiz biliyoruz yani. Okumak da Kur'an ayetlerini yani ezberden okumak da dua niyetiyle sahih olsa da ama ibadet niyetiyle okumak elbette ki caiz görmemişler alimler. Bir bu kadarcık şeye dikkat edebe, saygıya dikkat etmekte yarar var yani. Onu ifade etmiş olalım. Şunu da iyi bilmemiz lazım. Hani Kur'an-ı Kerim'in mucizevi yönlerinden bir tanesi de şudur. Tevrat'ta, Zebur'da, İncil'de biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmi bir kişiliği vardı. Ümmiliği de kısaca izah edelim. Ne demek ümmilik? Peygamber okuma yazma bilmiyordu. İşin doğrusu bu ama onun cahilliği anlamına gelmiyor. Onun peygamber olduğu anlamına geliyor aslında. Çünkü ümmi bir zattan böyle harika şeylerin zuhur etmesi Biliyorsunuz Peygamberimizin geldiği dönemde edebiyat çok yaygındı. Kur'an da edebi bir kitap olarak geldi. Hani ümmi olan bir zattan böyle edebiyat harikalığı meydana gelebilir mi? Dolayısıyla Hazreti Muhammed'in ağzından onlar dökülünce Arap edipleri bile şaşırıp kalıyorlar. Yani Muhammed'in ağzından nasıl çıkıyor bunlar? Yani belli ki bir başka yerden geliyor yani vahiy o. Dolayısıyla bir edebiyat harikası ve aynı zamanda mucizeliğin diğer bir yönü de Tevrat'tan, İncil'den, Zebur'dan haber. Hazreti Peygamber'in onları okuması mümkün değil. Onları okuyanlarla oturup görüşmesi de çok mümkün değil yani. Onların hepsini hafızasına alması mümkün değil. Ama Allah onları bildiriyor. Biliyorsunuz bütün hikayeler anlatılıyor Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerle alakalı. Peygamberimizin bu kadar detaya nüfuz etmesi, bunları öğrenmesi ümmi bir zat olması itibariyle mümkün değil. Onun ümmülüğünü bir yönüyle de şöyle tarif etmişlerdir. Hocası yok yani. Ya dolayısıyla kimseden ders de okumamış. Kimsenin dizine çöküp ders de almamış. Ne bir Hristiyanın, ne bir Musevi'nin, ne bir efendim başka din mensubunun. Yani ona ne haber geliyorsa melek vasıtasıyla geliyor. Cebrail vasıtasıyla geliyor. Allah vahyederek kalbine nüfuz ettiriyor. Binaenaleyh bu da onun mucizevi yönünün ayrı bir tarafı. Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da ne varsa onların doğruları Kur'an-ı Kerim'de aynen öyle geçiyor yani. Tasdik, musaddik diyoruz. Onları da tasdik eden bir yönü var Kur'an-ı Kerim'in. Bunu da çok iyi bilmemiz lazım. Hazreti Peygamberliğin, Peygamberin ümmiliğini de iyi tartmamız lazım. Yani neden ümmi olarak geldi? Çünkü ümmi bir zattan böyle bir şeyin gelmesi onun peygamber olduğunun ayrı bir deliliydi. Kur'an-ı Kerim'in de bir dünya gaybi haberlerden bahsetmesi, bilinmeyen şeylerden Hazreti Peygamber sanki biliyormuş gibi bahsetmesi de Kur'an-ı Kerim'in mucize oluş bir keyfiyeti, Allah'tan geldiğinin ayrı bir delili yani. Bu yönüyle tabii ki yani edebiyatçılar belki bunu çok daha iyi bilirler. Kur'an-ı Kerim mesela bir insanın, edebiyatçılar derler ki edipler, bir insanın bir uslubu olur. Bir uslup. İki usluplu insan olmaz. Her insanın tek bir uslubu vardır yani. Bu bedihi bir gerçektir. Ama Hazreti Peygamber'in Kur'an okurken uslubu ayrı ama hadislerde mesela hadisle, hadislerin uslubuyla Kur'an'ın uslubu ayrıdır. Mütehassıs bir insanı koysanız mesela hadislerin içine bir ayet yerleştirirsen o ayeti keşfeder. Ya da ayetlerin içine bir tane hadis yerleştirseniz onun Kur'an'dan olmadığını teşhis eder. Çünkü uslup farkı vardır. Yani Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini makamla falan okuyabiliyorsunuz, tilavet edebiliyorsunuz. Ayrı bir uslubu var. Kendine has, kendine mahsus bir uslubu var. Ama Peygamberimizin hadislerinde değişik bir uslup var. Mesela onları böyle makamla şeyle falan okumaya kalksanız sırıtır. Ve aynı zamanda da Kur'an'dan çok daha değişik bir uslubu vardır. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in de tek bir uslubu olması gerekir ama Kur'an başka bir uslupla geldiğine göre uslub Beyan aynı ile insandır derler ya, yani bir adamın uslubundan o adamın ne olduğunu anlarsınız. Hatta yani ifadelerinden, tarzlarından, konuşmalarından hangi sanatla meşgul olduğunu bile çıkartabilirsiniz. Çünkü örnekler hep oradan ver. Mesela marangozlukla uğraşırsa örnekleri marangozluktan getirir. Balıkçılıkla uğraşırsa örnekleri balıkçılıktan getirir vesaire. Yani bir insanın uslubundan onun sanatını, işini, gücünü falan yazdığı yazılardan çıkartmanız mümkün. Neyle meşgul oluyor? Zihni neyle mesela iştihar ediyor? Belden aşağı şeylerden sürekli misal veriyorsa demek ki kafası başka şeylere takılı yani. Dolayısıyla yani adamın bahsettiği şeylerden, uslubundan onun karakterini, mizacını falan çıkartmak da mümkündür. Dolayısıyla yani Kur'an'ın uslubuyla Hazreti Peygamber uslubu ayrı. Bunu ehli ihtisas, edebiyatçılar çok iyi anlar. İster Japon edebiyatçısı olsun, isterse İngiliz edebiyatçısı olsun, isterse Arap edebiyatçısı olsun. Ama onlar Kur'an'ı inceledikleri zaman onlar da aynıyla buna şahit oluyorlar ve diyorlar ki bu Hazreti Muhammed'in sözü olması mümkün değil. Çünkü onun sözleriyle Kur'an'ın sözlerinin arasında uslup, edebiyat bakımından çok ciddi farklılıklar var. Bu da Kur'an-ı Kerim'in hem Allah kelamı olduğunu gösteriyor, hem de baktığınız zaman Bediüzzaman Hazretleri'nin dediği gibi bu yönüyle ya yazılan bütün kitapların altında ya da üstünde. Ya altında olmayacağına göre demek ki üstünde yani. En mükemmel şekliyle yazılmış. Hani İmam Şafii'nin Üm diye bir kitabı var. doksan dokuz defa yazmış. Yeniden bir daha yazdığında gene farklı olmuş. Diyor ki yani ben aynı yazdığım kitabı doksan dokuz değişik şekle soktum. Hala mükemmel gibi görüyor. Ama Kur'an öyle gelmiş ki kendine mahsus keyfiyetiyle, uslubuyla, tertibiyle. Yani onu daha mükemmel bir tarza sokmalı isteseniz sokamıyorsunuz. Yani tarzı bozuluyor. Allah'tan geldiği o kadar aşikar, bedihi ve açık. Bu yönüyle aslında yani Kur'an-ı Kerim daha önceden de söyledik. Yani yani ahkam ait ayetleriyle belki dünyevi ama onun dışındaki ayetlerle uhrevidir. Allah'ın ezeli ebedi kelamı. İmam Şafii Hazretleri yine der ki sadece Asır suresi gelseydi, Kur'an'dan başka ayet gelmeseydi bu insanlığın hidayeti için yeter ve artardı. İmam Tusi de der ki mesela hadis-i şerifler bakarsınız şu bu falan değişik zahiri konularla ama la darara ve la dırar. Ne zarara sok ne zarara gir. Yani muamelatla ilgili bütün meselelerde temel prensip. Tek bir tane hadis-i şerif yeterli. Ya öyle iş yap ki mesela ne karşı tarafı zarara sok ne de kendin zarara gir. Hep bu denge üzerine muameleni ayarlamış olsan sünnet-i seniyeye göre hareket etmiş olursun. Yaptığın her işte bakacaksın. Benim zararım yok. Karşının zararı var mı? Karşının da zararı yok. O denge içinde ne onu zarara sok ne kendin zarara gir. Bu denge içinde bütün muamelelerini ayarlamış olsan adalet üzerine, hakkaniyet üzerine yürümüş olursun. Yani hadislerde, o ayetlerde böyle e, müthiş bir cevamiül kelim deriz yani. Çok anlamı dar bir çerçevede kalıpta, dar bir cümlede diyelim yani lafızda toparlamak mümkün. Yani lafız küçük ama mana çok büyük. Onun için nas dediğimiz şey manadadır yani. Çünkü mana çok muhtevidir, çok geniştir ama onu dar bir e, cümlenin içerisine sıkıştırabiliyorsunuz. Yani baktığınızda kısacık bir cümle, bir elhamdülillah diyorsunuz ama elhamdülillah'ı tefsir etmeye kalktığınızda ciltlerle kitap yazanlar var. Elhamdülillah'la alakalı yani. Onu demek istiyorum. Yani mana çok geniş. Bunu tevil, işari anlam yükleyerek ciltlerle kitap yazabilirsiniz. Yani Beydavi diye bir Kur'an tefsiri vardır. Ve onun üzerine iki yüz elli tane haşiye yazılmıştır mesela. Yani Kur'an'ı tefsir eden adamın tefsirine iki yüz elli tane tefsir yazılmıştır. Çünkü açtıkça açabilirsin, açtıkça açabilirsin. Zaman üstü, mekan üstü çok değişik yorumlara kadar gidebilirsin ve Kur'an'ın harikalıklarını ortaya çıkarabilirsin. Bu yönüyle de değerli kardeşlerim baktığımızda evet, Kur'an-ı Kerim ya bütün kitapların en altında ya da en, en altında olmadığına göre demek ki en üstünde bir keyfiyeti var. Ediplerin takdir edeceği bir husus ve takdir etmişlerdir. Kur'an-ı Kerim'in tabii diğer bir yönü de işte bu, bu kadar hafızın onu çok rahatlıkla ezberlemesi. Çünkü nesir de değil, nazım da değil. İkisinin arasında bir uslubu var. Ee, yani şiir de değil ama e, nesir de değil. E, dolayısıyla e, ikisinin arasında böyle güzel bir uslubu var. Ve e, dilden dile biliyorsunuz halen de insanlar çok rahat Kur'an-ı Kerim'i ezberleye gelirler. Yani ben günde bir cüz ezberleye ezberleye Kur'an-ı Kerim'i bir ayda ezberleyen çok insan görmüşümdür. Bir yılda ezberleyenleri siz de görmüşsünüzdür. İki yılda ezberleyenler zaten e, adiyattan şeyler. Yani çok rahatlıkla ezberlenebilir ama muhafaza da edilebilir. Netice itibariyle bu da Kur'an'ın ayrı bir yönü tane Allah kelamı olduğuyla alakalı insan fıtratına çok düz duruyor, paralel duruyor ve rahatlıkla ezberlenebiliyor. Bu konularla da alakalı söylenmesi gereken şeyleri söylemeye çalışıyoruz. Ee, yani bir, bir kere daha söyleyecek olursak, e, Kur'an-ı Kerim'le çok meşgul olanlar, ya zaten Kur'an'ın ayetleri farklı kitapların içindeyse o kitapları illa abdest ellemek diye bir şart yok. Bir mushaf olarak bir arada olursa o çok meşgul olmayanların abdestli olarak ellemesi daha uygun. Ama Kur'an'la çok meşgul olan insanlar abdestli olarak da Kur'an-ı Kerim'i ellerine alıp e, bakabilirler, edebilirler, kafalarına takılan meselelere dikkat edebilirler. Ama cünüp halde netice itibariyle e, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini ibadet niyetiyle okumak sahih olmadığı gibi Kur'an-ı mushaf olarak ele almak da caiz görülmemiş. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Bunun dışında söyleyeceğimiz önemli bir mesele şu. E, biliyorsunuz diğer kitaplarda tahrif olma özelliği var. Tevrat'ta, Zebur'un da, İncil'de bunların hepsi tahrif olmuş. Ama tahrif olmuş diye yani hükmü ortadan kalkmış değil ya da bütünüyle bozulmuş değil. Tahrifat ayrı bir şey. Biliyorsunuz işte Matta, Markos, Luka, Yuhanna, Filipus bunlar bunların hepsinin kendisine ait e, İncil'leri var, şunları var, bunları var. Hala yeni yeni bulunan İncil'ler var, Tevratlar var vesaire vesaire.
Bunları bu yönüyle tahkir edemeyiz yani. Tezif de edemeyiz. Dışlayamayız yani. O kitab-ı mukaddes adı altında yazılan kitaplara da saygı ve hürmet göstermek lazım. Ee, onlar da Allah'ın kelamı olarak bilinmesi lazım. Meal olabilir Türkçe'ye çevrilmiş. Çünkü onlar e, İbranice e, ya da Aramice yazılmış kitaplar aslı itibariyle. Ama onlara da gerekli saygı ve hürmeti göstermek lazım. E, tahrif olmuş. Ya onun doğrularını zaten Kur'an'da olduğu için mesela Efendimiz bazılarına işte Tevrat'ı öğrenin falan demiş ama mesela Hazreti Ömer ben de öğreneyim mi demiş, sen öğrenmene gerek yok demiş. Yani o işle meşgul olacak insanlar yani lazım. Çünkü ileride Yahudi, Hristiyan onlarla müzakereler olacak. Ama onun dışında zaten Tevrat'ın, İncil'in doğrularını Kur'an-ı Kerim musaddik olarak almış ve bize intikal ettirmiş. Dolayısıyla yani Tevrat'ta ne doğru varsa Kur'an'da da aynı doğrular var, birbirini tasdik eder anlamda. Bu yönüyle belki onları incelememiz, araştırmamız gerekmiyor ihtisas sahiplerinin dışında ama fakat bileceğiz ki onlar da Allah'ın kelamıdır ve onlar da saygı ve hürmete layık kitaplardır elbette ki yani. Tahrif olmuş diye tezyif etmenin, tahkir etmenin e, doğru bir şey olmadığını ifade etmeye çalışıyorum. Ama Kur'an'a gelince Kur'an biliyorsunuz ilk nazil olduğunda vahiy katipleri zaman tarafından hemen yazılıyordu. Hazreti Muaviye de bu katiplerden bir tanesi. Netice itibariyle Kur'an'ın e, nüzulü bitene kadar yani yirmi üç sene itibariyle bu böyle devam etti, geldi. E, hadislerle karışmaması için Peygamberimiz yazdırıyordu. Hatta hadislerin yazılmasına da mani oluyordu Hazreti Peygamber. Yani e, dolayısıyla e, e, karışma ihtimali vardı. E, benim ağzımdan yanlış bir şey çıkmadan yazalım mı diyenlere isterseniz yazın falan diyordu ama Kur'an ayetleriyle karışmasına da tabi Hazreti Peygamber e, dikkat ediyordu karışmaması açısından. Onun için Resulullah Aleyhisselam'ın vefatını mütakip Hazreti Ebubekir döneminde ilk defa hemen bir heyet kuruldu Hazreti Ömer'in tavsiyesiyle. Efendime söyleyeyim ve Übey bin Kâb gibi, Zeyd bin Sabit gibi bir kısım insanların dahliyle e, bunlar e, bütün ayetler gözden geçirilerek iki tane şahidin nezaretinde Kur'an-ı Kerim böyle bir e, derlendi ve toparlandı, yani bir musaf haline getirildi. E, dolayısıyla tahrifata uğramadığının açık delili budur. Ondan sonra da Hazreti Ömer dönemi, Hazreti Osman dönemine gelince de Hazreti Osman döneminde de bu, bu, bu nüshalar çoğaltıldı. İslam'ın toprakları da çok genişlediği için her tarafa böyle bir e, nüsha gönderilerek Kur'an diye zikredilen şeylerin o nüshaya uyup uymadığına bakıla bakıla ta günümüze kadar geldi. E, biliyorsunuz yani daha sonra işte Hazreti Muaviye'nin e, işte çocuğu Yezid, onun çocuğu Velid, onların döneminde de nokta hareke vesaire gibi detay konular halledildi. E, ve bir şekilde Kur'an-ı Kerim yani tahrif olmadan zamanımıza kadar geldi. Bunun açık deliline ihtiyaç yok. Kendisi teamülen kendi kendisinin delilidir. Kimse de buna pek itiraz etmez. Hikayeler, hurafeler nazar itibarı alacağımız bir şey değil.
Ve bir de hafızların diliyle, yani ilk nazil olduğundan itibaren tabii hafızların, Kur'an hafızlarının bir de ezberine intikal ediyor. Yazılı metinle hafızların ezberinin arasında bir fark yok. E, vücuh dediğimiz bazı e, istisnai durumlar var ki bu istisnai durumlar Arap diliyle alakalı e, ifadelerdir. Ona e, efendime söyleyeyim Aşere Takrib Tayyibe kurslarında bunlar ifade edilir, anlatılır yani Kur'an mütehassıslarına. E, o vücuh şeysinin Kur'an'ın e, şeyiyle pek alakası yok. E, bazı Arap dilinin istisnai durumlarıyla alakalı bazen çekiyor, bazen kısa geliyor, bazen efendime söyleyeyim hasfediliyor vesaire vesaire. Dolayısıyla yani Kur'an tahrifata uğramamıştır. Bunu demek istiyoruz. Metin olarak da hafızların hafızında, mahfuz olarak da zamanımıza kadar böyle gelmiş. Bundan sonra da kıyamete kadar gidecektir. Evet, biz hafızlık müessesesine saygı ve hürmet gösteririz. E, devam etmesinde de yarar var. E, Peygamberimizin de tavsiyeleri var. Ama netice itibariyle tabii e, çok üstün zekalı insanlar buna meyletseler daha iyi olur. Çünkü e, yani bir adamın hayatının üç beş senesini eğer bu böyle alacaksa, hani Bediüzzaman Hazretleri'nin bir sözü var. Medreseye gidiyor da e, bakıyorlar ki yani yirmi yirmi beş sene alet ilmileme, sarftı, nahivdi, işte ezberdi, hafızlıktı, şuydu buydu. Yani on on beş yaşında başlasa adam kırk elli yaşına geliyor ancak bir e, icazet alıyor ve hoca oluyor yani. E, o, yani Bediüzzaman Hazretleri diyor ki ya bu bir ilmi alet, yani alet ilmini öğrenmek için bu kadar zaman harcarsanız e, bu aslında alet ilmi değil de alet ilmi. Yani aile yük demek. Ayınla oldu muydu yük anlamına gelir. E, hemzeyle oldu muydu alet, edevat anlamına gelir. Yani yük ediniyorsunuz kendinize. Oku babam oku, sarf oku, nahiv oku, ezber yap, onu et, bunu et. Sonra yaş geliyor elliye. elliden sonra zaten vücuda hastalıklar çöküyor. Kime ne anlatacaksın, nereye gideceksin, kime ne yararın olacak? Hani bir an evvel böyle pratik kestirme yoldan e, ne yapmak lazım? Hemen dini, imanı öğrenip hizmet yapmak lazım. Yani insanlara bir şeyler anlatmak lazım. Bunun için de yani çok zeki insanlar belki Kur'an'ın ezberine falan çalışsalar daha iyi olur. Çünkü bu telefonlarla, telefonlarla şimdi dünyanın neresine giderseniz gidin, istediğiniz kelimeyi yüklediğiniz bir telefona hemen ayet çıkıyor karşınıza. Hangi ayetin nerede olduğunu hemen anında pat bulabiliyorsunuz. Çok büyük teknik imkanlar var. Yani hafızayı bunlarla yormaktan, hadisleri ezberlerle yormaktan daha ziyade belki daha pratik yollardan bütün bunları daha rahat nasıl kullanırız, mucemlerden vesaire. Hani teknik anlamdaki bilgileri daha iyi kavrarsak bir an evvel belki hizmet planına geçebiliriz ve insanlara daha yararlı, daha faydalı hale gelebiliriz. Bu mevzuda eğitim ve öğretimin çok daha yararlı olduğu kanaatindayız. O klasik eskiden beri devam eden geleneksel eğitim ve öğretimden ziyade bugünkü anlamdaki teknik eğitim ve öğretimleri kullanarak belki Kur'anlarla, hadislerle alakalı gelişmeleri temin edersek daha faydalı bir netice sağlamış oluruz ve selam diyerek bu Kur'an faslını burada toparlamış oluyoruz. İnşallah önümüzdeki haftadan itibaren Yani tevhidi, nübüvveti ve Kur'an'ı anlattık. İşte ruhlar bahsine geliyoruz. Melekler, ruhaniler ve ondan sonra kader mevzularına gireceğiz. Ondan sonra da haşir, ahiret konularına girerek imani meseleleri tamamlamaya çalışmış olacağız. Teşekkürler ediyor, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.